Hasta oldun?
Ben mami.
Ha, niye hasta oldun?
Anne.
M M yedin değil mi?
Bu.
He.
M M B B B Dedet hani baba baba hmm.
Seni hasta mı etti? Seni o he. O M M mi hasta etti seni kızım?
Ha M M hasta.
Bir de bunlar bizim kanalımıza abone olmadılar. Uzun videoları izlemediler değil mi? Bunlar izlemediler kızım bizim kanalımızı. Tamam, geçmiş olsun, geçmiş olsun da. Bize e, ne diyeceğim bunlara sen şimdi?
Ne?
Bize abone olsunlar mı?
Aboyan M E M M Hasan.
Abone olsunlar. İzlesinler uzun videolarımızı. Masal kızım benim hasta olmuş. Beni öp de geçsin kızım hadi. Ecik öp beni. Ama güzel öp. Öyle öyle gösteriş öpücü yapma lütfen. Güzel öp bakalım. Güzel öp. Beni öpeceğim beni. Kalp yapıyor. Aa, Masal kalp yapıyor artık arkadaşlar bakın. Size herkese kalp gönderiyor ama uzun videoları izleyin.
Gün Gün böyle mebe.
Ne yok? Böyle size kalp gönderiyor Masal. Çok güzel kalpler gönderiyor. Ama beni öpsene, güzel öp beni. Öyle güzel öp beni.
Ne?
Babacığım, babacığım diyerek beni öper misin?
Başlayayım.
Babacığım.
Ben haşim.
Masal hasta. Dondurmalar yeme dedik. Her gün dondurma yedirdik. Masala istiyor çünkü. M M yedin değil mi?
M M Baba E E E M M hasta.
Dondurmayı. Ha, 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 biz yanlış biliyoruz. Masal M M hasta, benim suçum. Kimin suçu kızım?
Benim şuşum.
Ha, senin suçun. Ha, benim suçum yok mu bunda?
E, yok.
Aferin sana.
Benim şuşum.
Peki sana kim vurdu?
Babam yapıyordu.
Ben mi vurdum?
Aha.
Nerene nerene vurdum?
Bir şeyi vurdum.
Nerene nerene vurdum?
Bir şeyi vurdum.
Nerene nerene göster bakalım.
Bir şeyi vurdum.
Böyle böyle mi yaptılar sana?
Aha, böyle böyle.
Nerene? Nerene?
Bir şeyi bir şeyi vurdu.
Bir sürü bir sürü vurdu mu sana?
Aha.
Çok teessüf ederim. Ben kendimden çok teessüf ederim. Ama ben vurmadım sana. Niye yalan konuşuyorsun?
Bir şeyi bir şeyi vurdu.
Yalan konuşuyorsun ama.
Bir şey bir şeyi bir şeyi yo yo.
Ben vurdum.
Bir şey vurdu.
<laughs> Yalan konuşuyorsun, iftira atıyorsun. Gerçekten iftira. Az kulağıma bir daha söyle. Ne yaptı?
Bir şey bir şey vurdu.
Bir sürü bir sürü vurdum bu. Masal iftira atıyor ama şu anda bana. Nereye nereye vurdum? Kafana kafana gösteriyordun yani sen. Nerene nerene vurdum? Böyle böyle.
Bir şeyi vurdu.
Böyle böyle mi vurdum? Nasıl vurdum?
Bir şeyi vurdu.
Nasıl vurdum ama nasıl?
Bir şeyi a a a a.
Nasıl vurdum nasıl? Böyle böyle yapıyordun ya sen, gösteriyordun ya.
An
Oo, öyle öyle mi vurdum? Hani sen bana dik.
an.
Dit.
Bizim dingo oyunumuzu sen geç. Ha anne ha. Çok güzel. Aferin sana ha.
Öksürdün mü?
Gel tamam gel buraya. Gel.
Ahim
Çıkarsın YouTube'da izlersin kendini.
Tamam, ilaç içirdim ya, sonra içireceğim gene sana.
Gel. Masal gel.
Tamam, babayla babayla çekinin, tamam.
Masal gel. Tamam gel. Gel.
Çişi unutma.
İyi, çok güzel yaptın. İzlersin YouTube'da kendini değil mi kızım? Annene de izlesin kendini.
Hı hı.
Biz ne yapıyorduk seninle? Video çekiyorduk.
Bak.
Geldi değil mi bizim videomuza?
Baba baba baba.
Nasıl geldi kızım? Ha.
Bak dedim.
<clears throat> Ne yaptın sen?
Bak dedim.
Delirdin mi? <laughs>
Bak dedim.
Delirdin mi?
Bak. Bak.
He, baktım.
Bak.
Ne yaptın?
Bu.
Ne yaptın?
Aşağı aşağı.
Aşağı mı?
Bak.
Baktım tamam. Ne?
Aşağı.
Aşağıda ne var?
Aşağı.
Aşağıda ne var?
Bak bak.
Ne var ne?
Dedim.
Şaşırdın mı?
Ye ye baba.
Ne yaptın ne?
Aşağı aşağı.
Ne yapacağız aşağıda?
Aşağı.
Aşağıya mı gidelim? Hani?
Aşağı yedim.
Ha, aşağıya gidelim.
Aha.
Ha, videomuzu çekelim de öyle gidelim de az videomuz bitsin. Tamam gezdireceğim seni. Ama az önce gitmiyordun. Öpersen gidelim hadi. Öp, öp beni o zaman. Kulağımı niye öpüyorsun kızım? Adam gibi öpsene. Güzel öp. İyi öp, iyi öp. İyi öpemedi. <laughs> Bir daha öpersen belki düşünürüm. <laughs> Belki bu olmadı, o olmadı. İyi öp. <laughs> Yala. Yalıyor diye sen benim. Böyle. Bak gerçekten yalıyor ya. İyice öp. Öp. Yalama sakın bak. Öp. Güzel öp. Güzel öp. Hadi gidiyoruz. Ayakkabıların giysinler. Yelek giy üzerin üşüme.
Baba bekle.
Arkadaşlar abone olup kanalımıza abone olun.
Baba bekle bekle.
Tamam hadi.